Abdülhey neresinden vuruldu usta?
Gördüğüm kadarıyla omzundan.
Bir şey olmamıştır usta. Gerçi bu sefer de işkenceye alacaklar.
İşkenceyi alıp ne soracaklar ortak? Bilmedikleri bir şey mi var?
Başkanın yerini soracaklardır.
Abdülhey biliyor mu?
Biliyor.
O zaman yerini değiştirmek lazım.
Siz Memati ile Ünsal'ın yanına gidin. Feller'in yerini öğrenmeye çalışın.
Usta, Ünsal bilir mi ki?
Bilmiyorsa da arasın.
Hadi sen ortak.
Ortak sen git. Benim devlet dairesinde ne işim var? Ben burada dükkanı beklerim.
Ben nereye, sen oraya ortak. Hadi kalk.
Sen çık. Ben bir lavaboya uğrayıp geleyim.
Ortak, bu numaraları biz çok yaptık, yemezler. Yürü dedim.
Memati, karı koca olmadık, ortak olduk.
Hmm, tamam işte. Kârda da zararda da. Hadi gülüm. Hmm.
Buyurun beyler.
Polat Alemdar'ın sizden bir ricası var.
Nedir?
Abdülhey ile eşinin yerinin tespit edilmesi.
Abdülhey ile Ebru Hanım'a ne oldu ki?
Amerikalı ajan yok mu? Bizim asansörcü Lawrence.
Feller, Feller.
Ee,
Yengeyle Abdülhey'i kaçırdı.
ne zaman?
Asansördeyken.
Bu o zaman niye bize söylenmedi?
Herkesin silah üstündeyken oturup açıklama mı yapacaktık?
Aron Feller'in elinde olduğundan emin misiniz?
Eminiz.
Abdülhey ile yengeye ulaşamıyorsak, Aron Feller'e ulaşalım. O nasılsa bizi istediğimiz yere götürecektir.
Felleri her takibe almaya çalıştığımızda enteresan bir şeyle karşılaşıyoruz. Adam seksen bir ilde farklı noktalarda çıkıyor her telefon görüşmesinde.
Arabası, evi yok mu takip edilecek?
Ne zaman fiziki takibe geçsek takipten vazgeçilmesi talimatı geliyor.
Nereden geliyor bu talimat?
Adamlar bizim takip eden araçlarımızı, içlerindeki personelin isimlerini tek tek sayıp vazgeçmememiz halinde sonuçlarına katlanırsınız tehdidinde bulunuyorlar.
Tamam. Siz takip etmeyin, biz edelim. Nasılsa bizim arabamızı da biliyorlar, adımızı da biliyorlar.
Bekleyin.
Gözünüzü dört açın. Bir şey olduğunda bana haber verin.
Tamam abi.
Ortak usta bir şey demedi ama Abdülhey galiba yaşıyor.
İnşallah ortak da yaşasa adamı bırakırlar mı?
Bir kere de moral ver.
Moral dediğin cebinde taşınmıyor ki çıkarıp veresin.
Sen de haklısın. Bu Abdülhey'in de çilesi nedir be kardeşim? Usta, etrafa epey baktık ama izimiz hiçbir şey yok. Tamam usta, biz de hastaneye geliyoruz.
Ne olmuş ortak?
Sorma. Asu ölmüş.
Nasıl?
Ne bileyim ortak, telefonda soracak halimiz yok. Bu sizin yaşlıların başıyla ilgileniyordu kız. Demek ki o ajan şerefsizler kızı öldürdüler.
Abdülhey'i konuşturmuşlar demek ki.
Abdülhey konuşmaz kardeşim.
Konuşmasa niye serbest bıraksınlar?
O kurtulmuştur onların elinden. Aklımı bulandırıp benim canımı sıkma ortak. Ne var Aran? Neredeymiş? Söyle bir yere götürmesinler, ben hemen gidiyorum.
Abdülhey'i bulmuşlar ortak. Abdülhey nerede?
İçeride.
Nerede?
Usta kaçmış.
Nereye kaçmış?
Usta hali biraz tuhafmış. Aklı başında değil gibiydi diyor doktor. Bizi sormuş tanımamış.
Yarası?
Pansuman yaptık. Yarasında bir şey yok ama kontrol altında tutulması lazım.
Siz biraz çevreye bakın Memati.
Tamam usta. Usta her tarafa haber saldım. Elbet bir gören olacaktır. Yüzü tanınıyor Abdülhey'in.
Ortak, eskilerden manitası falan var mı Abdülhey'in?
Bir sultan vardı. Ona sordurdum.
Eski kırıklarını biz bilmeyiz. Belki Erhan anlattıysa...
Anlatmaz Abdülhey bir şeyini.
Oh. Usta nereye gidecek? Dönüp dolaşıp geleceği yer burası. Bir ara aklına gelecek herhalde.
Durumunu tam bilmiyoruz ki Memati. Hem yaralı hem aklı başında değil.
Klinikten kaçması da bir tuhaf ya.
Ne yapmışlarsa aşırı yapmışlar.
Asu'nun yerini Abdülhey mi söyledi diyorsun usta?
Yerini değil ama ismini söylemiş. Söylemek durumunda kalmış.
Çocuk bir de Asu'yu öğrendiğinde iyice bunalıma girecek.
Bir sağ salim bulalım da bunalımını nasılsa hallederiz Memati.
Bu Cevher beni niye arıyor şimdi?
Asıl Abdülhey'i onlara söylemek lazım. Her sokakta adamları var.
Söyle Cevher.
Dayım konuşacak Memati.
A- Alo.
Buyur Zaza.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Memati, beni sever misin?
Bana öyle bir şey söyle ki Zaza, seni sevmek için bir ömür boyu sebebim olsun.
Ha, bu sizin uzun saçlı yok mu? Porikli. Ee, şey, nedir Cevher?
Abdülhey.
Abdülbey, Abdülbey.
Ne olmuş Abdülhey'e?
Kardeşim siz bu adamı sildiniz mi?
Zaza, Abdülhey'i mi gördün?
Nasıl görmeyeyim? Çöplerin içinde yatı bir çare. Nasıl görmeyeyim?
Yanında mı?
He he. Bizim çocukları dökmüş. Ben de geldim dedim ki kim bu bizim çöplüğümüzde ötü? Bir de bakın ne görem.
Neredeler?
Ne olmuş bu adamıza? Bu adamızı ne etmişler? Kaporta aynı ama içinde motor yok.
Sağ ol, biz gerisini hallederiz.
Dostlar sağ olsun kardeş.
Memati, siz burada kalın.
Zaza, seni şimdi seveyim.
Ben de seni seveyim Memati. Ben de seni seveyim. Cevherim bak yarın öbürsü gün Memati sevgisini unutursa sen şahitsin ha.
Şahidim dayı.
De hadi gidelim hadi.
Kıymışlar dağ gibi çocuğa ortak.